Evet, yepyeni videoyla tekrar karşınızdayım. Ben Oyun Tutkunu. Bugün bir tane Spider-Man oyunu yükledim. Biraz kasıldım. Şöyle ikinci boss'u yendim. Biraz da e, bir şeyler aldım. Şimdi oynayacağım. Ve bir ar- bir de şöyle bir karakterimiz var. Şöyle demir adam gibi ayrılmış. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Şimdi size nedenini göstereceğim. Daha çok sevdiğimi. Bakın, harekete bakın. Direkt tek atıyor. Bu yüzden en sevdiğim karakter bu. Havada öldürüyoruz. Of, üstüme bazuka sıktın. Kim sıktı? Sen sıktın. Yok, sen sıktın. Gel lan şimdi. Seni bir yollayayım ben. Gel be. Gel bakalım. Ah, bana oradan silahla sıkıyor. Hı. Kazandık. Yuppi. Arkadaşlar bu arada arada reklam giriyor. Ben söyleyeyim. Heh, yedi yüz oldu. Şimdi e, Iron'un Iron'a geçeceğiz. Bir dakika, reklam girdi. Arkadaşlar reklamdan çıktım. Hı. Şimdi şuradan özellik alacağım. Bu muydu? Yok, bu bakın şimdi. Alayım şunu. Azıcık şununla oynayayım. Ah, olmadı. Hı, bakın. Bu. Nasıl? Ay. Sen oradan bazuka mı sıkıyorsun? Bazuka mı? Çok küçük kaldı galiba. Uf, harekete bak. Sen de gel bakalım. Hı, kazandık. Şimdi diğer levele geçelim. Birazdan boss gelecek. Söyleyeyim. Hangisini açalım? Ee, ben ortadaki diyorum. Yine benim şanssızlığım. Neyse. Arkadaşlar yine reklam girdi. Bir dakika. Arkadaşlar reklamdan çıktım. Boss'tan önceki level tabii ki de ben bununla gireceğim. Çünkü en sevdiğim o. Bir dakika. Burada kostümlerimiz de var aslında. Bakalım. Hmm.
Ben siz biraz bekleyin, ben durdurayım, hemen alıp geliyorum kostüm. Arkadaşlar aldım şu kostümü. Nasıl? Bunu da kullanabiliriz ama bence bu daha havalı durduğu için aldım. İstediğiniz kostümü yorumlara yazın. Ben onu alır, almaya çalışırım. Bu dakika. Ha, bunun şu şunu da alayım isterseniz. Ama şu anlık onu almayacağım. Kostüm bir şey yaramıyor. Ay, yanlış yanlış karakter. Hadi bakalım. Yeni yeni savaş zamanı. Hop, başka diğer özelliğimi de kullanayım. Hu hu. En iyi özellik bence bu. Hoppa. Ha, şunu basayım ben. Gel bakayım, bana uzaktan sıkıyorsun. Sen ne yapacaksın ki bana? Ne yapabilirsin ki? Bana ne yapabilirsin ki en fazla? Ne yapabilirsin sen de? Gel bakayım. İn aşağı bakalım. Ha, sen bana saldıracaksın. Saldırmaya mı geldin? Hadi ölmeye git. Bay bay. İyi uykular. Ah, bu açılıyor. En sevmediğim karakter arkadaşlar. Çok güçsüz bence. Arkadaşlar buradaki hangi özelliği alalım? Sağdaki diyenler yoruma evet yazsın. Soldaki diyenlerse hayır yazsın. Ya da vazgeçtim. Sağ sol yazın işte. Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben kayıt dışını alırım. Tabii çalışırım. Arkadaşlar bu arada o yaptığımız özel hamle kaç lira diye sorarsanız bin beş yüz lira. Ha, yine reklam girdi, neyse bunu ben atlayabiliyorum zaten. Ah, boss level. Bakın şimdi şuradan ben şöyle buna geçeceğim. Aha atlıyor. Oh. Koş koş. Koşamadım. Of kaç. Uf. Çok fena vurdu. Yanlış yere koştu. Adama bak. Nereye koşuyor? Öf, şu da ikidir vuruyor. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Çabuk şunu öldür. Hayır, öleceğim. Hemen hemen hamlemi yapmam lazım. Oh, boss öldü. Hemen seni de öldürelim. Of, daha ne kadarsınız.
Canım bile yok şu anda. Şu anda kaçmam lazım sadece. Seni öldüreceğim. Of, oh, arkadaşlar bakın canımız gözükmüyor bile. Of, çok zorla yendik. Açmayacağım. Ee, hangisini açalım bu sefer buraya. Ya niye mi? Ha. Ee, no thanks diyelim. Heh. Uf, yoruldum. Yine. Heh. Oha, kostüme bak ne güzel. Şuradan bunu seç. Huhu, ben gidiyorum. Pava ya yani. Bye bye, iyi uykular. Huhu. Hı. Hı. Kolaydı. Ve bu açılıyor. Arkadaşlar bakın tipine ya. Çok kötü. Arkadaşlar şu an dokuz yüz altmış hangisini açayım? Bir dakika, ben şuradan üç katıyı alayım.